Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine sizinle bir yazma kenarı yapacağız. Modelimiz bu. Çok basit bir model. Yani zincir çekmeyi bilen, örümcek çekmeyi bilen her arkadaşımız bunu yapar zaten. Bu oya için sarım halkalara ihtiyacımız var. En küçüğün bir boy büyüğü olacak yazma halkalarında. Bunlardan. Oyamıza başlayalım. Arkadaşlar ben bu ortasına on sekiz koydum. Belki kamerada uzak duruyordur ama motiflerimiz biraz büyük olduğu için gayet ideal oldu. Onu yaparken siz artık yine ortasını ayarlarsınız genişliğini. Kaç yapmışım burada? iki, dört, altı, sekiz yapmışım. on tane daha yapalım. Bir defa doluyorum. Tığ battı yuvasına giriyorum. Kameram yine sabitlemiyor. Tığ battı yuvasına giriyorum. iki, iki defa da çıkıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekip tığ battısının arasına girip filiz yapıyorum. Başına dolamadan bir defa, zincir çekmeden bir defa başına doluyorum. Bir sonraki tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine trabzanın arasına girip filizini yapıyorum. Başına bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde on sekiz tane filiz yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı oldu. bir, iki, üç, dört, on yedi oldu. Ve on sekiz. Arkadaşlar on dokuzuncuyu bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına batıyorum ama başına filiz yapmıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle küçük orta halli bir örümcek çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burayı yapıyoruz. Bu orta kısmını. altı zincir çektim. İlk e, sabitlediğim, zin-, çektiğim zincire sabitliyorum.
Bu halkayı diğer tarafa geçirip bir zincir çekiyorum. Yuvanın içine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi yine bir örümcek çekiyorum. Örümceği sabitliyorum. Halkamızı alıyoruz. İpimizi halkamıza sabitliyoruz bir sık iğnesiyle. Şimdi bu halkanın içine yirmi tane sık iğnesi dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine aynı boyutta örümcek yapıyoruz. Ve yuvaya dönüyoruz. Yuvaya bir sık iğnesiyle sabitliyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir çekip minik bir örümcek çekiyoruz. Halkamızı alıyoruz. Halkamızı ipimizle sabitleyip yirmi tane sık iğnesi dolduruyoruz halkanın içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi bir zincir çekip yine örümcek çekip aşağıya iniyoruz. Örümceğimizi alttaki yuvanın içine sabitliyoruz. Yine bir zincir çekip tekrar örümcek çekiyoruz. Halkamızı alıyoruz. Sabitleyip yirmi tane sık iğnesiyle dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir zincir çekiyoruz. Yine örümcek çekip yuvaya dönüyoruz. Sonuncu halkamızı doldurduktan sonra yuvaya sabitliyoruz ve yine örümcek çekiyoruz. Şimdi üstteki çiçek yapacağımız halkalar bitti. Örümcek çekip tekrar yazmaya dönüş yapıyoruz. Örümceği çektikten sonra başına bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dört tane tığ battısı atlayıp bir defa dolayıp beşinci tığ battısına batıyorum. iki, iki defa da çekiyorum. Bu birinci e, trabzanın başına filiz yapmıyorum. Bir defa doluyorum. Diğer yuvaya geçip bir defa, iki defa da çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip filiz yapıyorum. Kameram yine sabitlemiyor. Bu aradaki on sekiz yaptığım boşluğun aynısını yapıyoruz. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battısına batıp iki, iki defa da çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip başına filiz yapıyorum. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battısına geçip iki, iki defa da çekip bir, iki, üç, dört zincir çekip başına filiz yapıyorum. Aynı işlemi yine on sekiz tane yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar çiçeğimize geçelim. Altını böyle yaptık. Yani şu şekil. Renkli ipimizi alalım. Tığımıza sabitleyelim. Buradaki filizimizin içine girip sabitleyelim. İki zincir çekelim. Doldurduğumuz halkayı düzünden tutalım ve ilk sık iğnesinden batalım.
üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bir sonraki sık iğnesine. iki, iki defa da çekiyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki defa da çekiyorum. üç trabzan oldu. altı tane trabzan yapacağız böyle. dört, beş oldu. altıncıyı üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyoruz. Şimdi yine aynı işlem. üç zincir çekip bir defa doluyoruz. iki, iki defa da çekiyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki. Üçüncü trabzan oldu. Dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Altıncıyı üç zincir çekerek bir sonraki sık iğneye sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen yandaki sık iğnesine batıyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki defa da hemen yandaki sık iğnesine tekrar tekrar batıyorum. dört oldu. beş, altıncıyı üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dört, beş, altıncı trabzanı üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. Evet arkadaşlar, birinci çiçeğimiz bitti. İkinci çiçeğimizi yapmak için minik bir örümcek çekiyoruz. Örümceğimizi bir zincirle sabitleyip bir sonraki halkamızın ilk sık iğnesine batıyoruz, sabitliyoruz. üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Yandaki sık iğnesine batıp iki, iki defa da çekiyorum. iki trabzan. üç, dört, beş. altıncı trabzana üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa dolayıp iki, iki defa da çekiyorum. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş, altıncıyı üç zincir çekip yine bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. bir, iki, üç. Birinci, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, Beşinci trabzan ve altıncıya üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnesine batıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan ve altıncıyı üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesinde sabitliyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Yine şu ortadaki örümceği yapmak için minik bir örümcek çekiyorum. Ve bir sonraki çiçeğimizin ilk sık iğnesine sabitliyorum örümceğimizi. üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen yandaki sık iğnesine bir trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Üçüncü trabzanım, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncı trabzanı üç zincir çekip hemen yanındaki sık iğnesine sabitleyerek yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar aynı işlemi yapıyorum. dört tane yaprak yapıyoruz. üç, dört, beş, altıncı trabzanı üç zincirle alta inerek sık iğnesine sabitliyorum. bir, iki, üç. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncıya üç zincir çekip bir sonraki sık iğnesine sabitliyorum. bir, iki, üç. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncıya üç zincir çekerek yandaki sık iğnesine sabitleyip bir zincir çekiyorum. Şimdi iki zincir çekip arada baş, koyduğumuz filizlerin birinci filizsiz değil ikinci filizinin başına batıp sabitliyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kırıyorum. Evet arkadaşlar, oyamız böylelikle bitmiş oluyor. Ben size şöyle ütülenmişinden göstereyim. Çok kolay, basit bir model. İri model sevenler için. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.